Kurucu Cumhurbaşkanımız Sayın Rauf Raif Denktaş'ı aramızdan ayrılışının onuncu yıl dönümünde onu anmak için huzurunda toplanmış bulunmaktayız. Ona bir kez daha rahmet ve huzur içerisinde orada yatmasını temenni ediyorum. Bizim gönlümüz, ruhumuz her zaman onunla olmuştur. Benim çocukluk yıllarımda onunla yaptığım çeşitli sohbetlerde hep bana dedesi Şehirli Mehmet'ten bahsetmekteydi. Şehirli Mehmet'in ona söyledikleri arasında en üzgün olduğu gün adadan Osmanlı askerinin ayrılması ve İngiliz bayrağının göndere çekilmesiydi. Onun hayatı iki bayrağım var şiirinde de ifade ettiği gibi benim bir bayrağım yurdumun tapusu, diğeri dökülen kanın bedeli hak ve dolayısıyla Kıbrıs'ta verilen mücadelede Doktor Fazıl Küçük'ün saflarına katıldığında bin dokuz yüz kırk sekiz yılında meydanda yaptığı o güzel konuşması ile siyasi hayata adım atması ve bilahare verdiği mücadeleler bin dokuz yüz altmış Anlaşması öncesinde E O K'ya karşı verilen o direniş örgütlenmesinde katkıları bir mücahit olarak, bir savaşçı olarak, bir cesur yürek olarak ve bilahare bin dokuz yüz altmışlar öncesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin liderliğiyle başta merhum Sayın Başbakan Adnan Menderes ve Dışişleri Bakanı merhum Fatin Rüştü Zorlu ve onlarla birlikte bin dokuz yüz altmış anlaşmalarında iki eşit halkın egemen olarak o anlaşma kaydedilmesi ve aynı zamanda da Türkiye Cumhuriyeti'nin garantörlüğü, bir hukukçu olarak, bir avukat olarak bu garantörlük meselesine verdiği önemi ve Türkiye'nin bu konuda ısrarcı olması gerektiğini, çünkü daha önce bin beş yüz yetmiş birden sonraki süreçte ve Lozan Anlaşması'nda her statü değişikliği olduğunda Türkiye Cumhuriyeti'nin o tapu sebebi dolayısıyla burada hakkının, hukukunun olduğunu ve dolayısıyla işi nereye getiriyorum? Kendisi bir mücahit, bir cesur yürek, aynı şekilde bir hukukçu, bir avukat ve bütün bu müzakere süreçlerinde zaten hayatının büyük bir bölümünde ne kadar iyi bir müzakereci olduğu, hakkımızın, hukukumuzun ve dolayısıyla bağımsızlığımızın kazanmasında ne kadar önemli hizmetleri yaptığını zaten hepimiz çok iyi bilmekteyiz. Onun için Rauf Raif Denktaş dediğimizde ilk akla gelen bağımsızlıktır, egemenliktir, devlettir. Bunları bize bir vasiyet olarak bırakmıştır.
Ölüm yatağında ölmeden önce benim de kendisiyle yaptığım sohbette kendisi son sözleri olarak bağımsızlık, özgürlük, hürriyet ve egemenlikten asla vazgeçmeyiniz. Bir de Türkiye'mize, ana vatanımıza sıkı sıkı sarılmayı ihmal etmeyiniz demiştir. Vasiyet bu. İşte şu anda biz bu vasiyeti sürdürmekteyiz. Bu cesur yürek ki bin dokuz yüz altmış dört yılında yaptığı konuşmayla adaya geri dönüşü yasaklanmış ama buna rağmen sandalla Çayırova sahillerine çıktığında tutuklanmış, hapis yatmış. Hepimiz onun heyecanı ve merakı içerisinde. Daha sonra Türkiye'ye iade edilişi, bin dokuz yüz altmış sekizde adaya dönüşü, ondan evvel Erenköy'e çıkışı, işte böyle bir hayat, böyle bir mücadele. Ama tabii ki bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla Kıbrıs'ta iki ayrı halkın olduğunu, bu iki ayrı halkın egemen olduğunu ve dolayısıyla egemenlik temelinde artık federasyonla bir anlaşmanın olamayacağını bin dokuz yüz seksen üç yılından öngören Cumhurbaşkanı Denktaş, bilahare yaptığı bütün müzakerelerde gerçekten bizim egemenliğimiz için haykırmıştır. Egemenliğimiz ve bağımsızlığımız için şimdi de Allah nasip etti, onun okulundan yetişmiş bir kişi olarak onun her zaman söylediklerini, açıklamalarını, değerlendirmelerini ve onunla çeşitli sohbetler yapmış bir kişi olarak, Cumhurbaşkanı olarak benim de müzakere masasında Cenevre'lerde, New York'ta ve diğer çeşitli toplantılarda söylediğim iki ayrı devlet, iki ayrı egemenlik. Bu temelde bir anlaşmayla ancak biz Rauf Raif Denktaş'ın vasiyetini yerine getirmiş olacağız. Dolayısıyla bu siyasetten asla geri adım atılmaması gerektiğini bir kez daha huzur önünde sizlere paylaşıyorum. Ona Allah'tan rahmet diliyorum. Onu sevgi, saygı, hürmet ve minnetle anıyoruz.